Erfelek Güncel Haber'den bütün takipçilerimize hayırlı günler. Gördüğünüz gibi güzel amcamız kuşların aç kalmasına içi rahat etmemiş. Gördüğünüz gibi burada güvercinlere yem veriyor kendisi. Nasılsın amca, iyi misin?
Sağ ol, teşekkürler.
Böyle sık sık verir misin burada güvercinlere yem?
Tabii canım, hayvanlara bakmak zorundayız.
İsim neydi?
Şevket Öztürk.
Şevket Öztürk amcamız gördüğünüz gibi burada hemen Musa Can Meydanı'nda kuşlara yem veriyor. Vallahi büyük sevap işliyorsun. Selamun aleyküm size de. Hayırlı günler hepinize.
Emekliler kıtası.
Emekliler, burası emekliler kıtası mı?
Eski muhtarlar.
Eski muhtarlar sohbet ediyor. Hepinize hayırlı günler, hoş sohbetler.
Musa Can Meydanı'nda Türkiye'ye selamlıyoruz.